Tekerleme. Sözlüklerde ağızda yuvarlanan söz, saçma sapan söz, eş sesli kelimelerle kurulu konuşma anlamlarına gelen tekerleme, masal, öykü, bilmece, halk tiyatrosu gibi bazı edebi türler içinde veya bağımsız olarak söylenen ölçülü ve kafiyeli sözlerdir. Çocuk folkloründe hoşça vakit geçirmek, konuşma kabiliyeti kazanmak, oyunlarda eş ve ebe seçmek için bu yola başvurulur. Masal tekerlemesi, oyun tekerlemesi gibi adlar alırlar. En çok çocuk oyunlarında masalların baş, orta ve sonunda söylenirler. Yöreye göre değişik isimle de söylenirler. Doğu Anadolu'da döşeme, Güney Anadolu'da sayışma denir. Karagöz ve orta oyununda muhavere, çocuk oyununda ebe, çıkarmada ise sayışma diyebiliriz. Türk Edebiyatı'nda ilk tekerleme örneklerine 11. yüzyıldan itibaren rastlanır. Divan-ı Lügat-ı Türk'te bazı tekerlemeler yer alır. Uyaklarla elde edilir, ses ve söz oyunlarıyla çeşitli çağrışımlarla birbirine bağlanır. Çoğunlukla iç ahenk olarak şiir, şekil olarak düz yazı görünümlü, birbirini tutmaz, gerçek dışı düşüncelerin sıralanmasıyla meydana getirilir. Tekerlemelerin belirli bir ana konusu yoktur. Birbirine aykırı düşünceleri, gerçek dışı, olmayacak durumları bir araya getirip mantık dışı bir takım sonuçlara vararak şaşırtıcı bir etki oluşturan halk edebiyatı ürünleridir. Çocukların sokağa çıkıp oyun oynamaya başlamadan önce, masal anlatmaya başlamadan önce veya bir grubu güldürmek için kafiye düzeninden faydalanarak şaşırtmaya ve tuhaflığa yönelik söylenen halk edebiyatı ürünleridir. Ebe ebe nerede? Su doldurur derede. Dere boyu çalılık, şu ebe ne de alık. Ebe suya dalamaz, araba da bulamaz. Ene mene dostum, ben sana küstüm. Armudu kestim, tavana astım. Tap dedi düştü, kargalar üşüştü, bu da bana düştü. Ebe bulma oyunlarındaki tekerlemenin dilin koşullarıyla oyunun eş zamanlı olarak tanıtılması, dil aracılığı ile oyun kişilerinin ruhsal ve eylemsel konumlarının belirlenmesi dili oldukça geliştiren bir durumdur. Tekerleme için ses benzerliği olan kelimelerin hızlı bir şekilde söylenmesi de diyebiliriz. Özellikle ana sınıfı, ilkokul ve ortaokul öğrencileri tekerleme öğrenmeyi ve tekrarlamayı çok sever. Çocuklar kendilerini o kadar çok teknolojik aletlere kaptırmış durumdalar ki onları eğlendiren bir edebi tür çocuğun ilgisini çeker. Özellikle okumaya, düşünmeye üşenen çocuklar tekerleme ile çok eğlenirler ve dillerini daha rahat kullanmayı öğrenirler.
Özellikle kekemelik gibi dili kullanılırken yaşanan sorunların en iyi çaresi bu kişilerin sık sık tekerleme söylemeleridir. Böylece birbirine benzer olan sesler arka arkaya söylenerek dili kullanmak kolaylaşır. Tekerlemelerde hızlı okumanın amacı zor olanı başarabilmektir. Aynı zamanda tekerleme söylenirken söyleyen kadar çevresindekiler de hoş vakit geçirir. Hızlı okuma becerisini geliştirmek için de tekerleme söyletilebilir. Tekerlemeler çocuğun kelime hazinesini geliştirir, kafiyelidir. Kültür varlığımızdan ortaya çıkmıştır. Hafıza yeteneğini geliştirir, daha güzel konuşmayı öğretir, zekayı geliştirir, dil beyin koordinasyonunu sağlar, dikkat gelişimini sağlar. Çocuğun sosyalleşmesine katkı sağladığı gibi toplum karşısında konuşmaktan utanan çocukların da daha rahat olmalarını sağlar. Tekerlemeyi söylemeyi öğrenen çocuğun özgüveni artar. Okullarda hangi derste olursa olsun öğretmenler çocuklara tekerleme söyletmelidir. Böylece derse karşı motivasyon da artar. Her çocuğun yaşına uygun edebi türler vardır. Mesela bir makale ilkokul çocuğuna hitap etmez. Bir masal da lise öğrencisine basit ve sıkıcı gelir. Ama tekerlemenin hoş vakit geçirtebilme özelliği sayesinde kreş yıllarından lise yıllarına kadar her dönem öğrencilerin hoşuna gider. Çünkü saçma sözler de tekerlemenin içinde bulunabilir. Ama en önemlisi kelime hazinesinin ve dil yeteneğinin en çok geliştiği yaşlarda çocuklara tekerlemelerin tekrar ettirilmesidir. Bu yaş ise daha ana sınıfı yaşıdır. Sadece okullarda değil, anne babalar ve büyükler de çocuklara tekerleme öğretmelidir. Küçük çocuklar büyüklerinden masal dinlemeyi, bilmece ve tekerleme öğrenmeyi çok severler. Çünkü bu çağlarda öğretilenler hayatları boyunca fayda olarak geri döner. Okuma ve konuşma güçlüğü çeken öğrencilere mutlaka tekerleme söyletilmelidir. Masalların başında da tekerleme olur. Anadolu'nun farklı yörelerinde farklı isimleri vardır. En çok bilinen ve eğlendiren tekerlemeler de oyunların başında söylenen tekerlemelerdir. Bunlara sayışmaca denir. Mesela en çok bilineni: Mustafa mıstık, arabaya kıstık, üç mum yaktık, seyrine baktık. Veya kuzu kuzu me, bin tepeme, haydi gidelim Ayşe teyzeme. Diksiyonumuzu geliştirmek için en önemli şart konuşma organlarındaki tembelliklerin kırılmasıdır. Dil, dudaklar, çene gibi yüz bölümlerinin egzersizlerle açılması, rahat hareket ettirebilmesi gerekir. Tekerlemelerin bu organları çalıştırmak için gerekleri yadsınılmaz.
Dudak tembelliği, dil tembelliği, çene tembelliği için tekerleme egzersizleri önerilir. Mesela bir örnek verelim. Dişlerimizin arasına kalınca bir kalem ya da çubuk koyarak tekerleme söylüyoruz. Bir pirinci birinci buluşta bir inci gibi birbirine bağlayıp perlepe berberi bastı bacak Bedri ile beraber Balıkesir pazarına parasız giden bu paytak budala babası Topal Badi'den biberli bir papara yedi. Ben de söylerken çok zorlanıyorum. Bu egzersizleri düzenli olarak yaparsak diksiyonumuzun kısa zamanda önemli ölçüde geliştiğini görebiliriz. Tekerlemeler konuşma ve dilin anlam yapılarının, cümlelerin dilin özelliklerini sık sık yapılan tekrarlarla ezber alışkanlığını kazandırarak çocuğun psikomotor becerilerinin gelişmesine katkıda bulunur. Dilin telaffuzu, boğumlaması ile bir bütün halinde öğretilmesine katkıda bulunur. Dildeki sembolleri, alegorik anlatımı sebep-sonuç ilişkisine dayandırarak dilin mantıksal dizinini kavratır. Dilin matematiğini geliştirir, gülmece ve eleştirel boyutunu tanıtır. Tekerlemeler, manilerin giriş bölümleri, sayışmalar ilk başta anlamsız görünürler. Çok zengin özlü simgesel içerikleri düşünsel olarak da anlaşılmalarını zorlaştırır. Mesela, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, tekerleme cümlesinin anlamı şudur. Anası beşikte olacak kadar küçükken o insan var olamayacağından beşiği de sallayamaz. Belli bir düzeyde doğrudur. Bu sözcük kümesi zaman kavramı üstünde ilginç bir oyun oynuyor. Kuşaklar arasında katılım dolayısıyla ileride anne olacak her bebekten çocuğun var olduğu söylenebilir. Anasının beşiğini sallayan bir insanın olduğunu söyleyerek bu tekerleme parçası çok ekonomik biçimde tarihsel zaman kavramının dışına çıkıyor. Kısacası masaldaki olayların tüm kuşaklar için geçerli olacağını anlatmaya çalışıyor. Dil oyunları ile tekerleme çocuğun dil sınırlarını tıpkı düş gücünü, düşlerinin sınırlarını genişletir gibi genişletir. Dili matematiksel problemlere dönüştürerek egzersizler yaptırarak güçlendirir. Tekerleme, mani, sayışma, bilmece çocuğun dilsel bellek gücünü arttırır. Pratik bir dil kazandırır. Çocuklar bu halk anlatı türleriyle eğlenir, düşünmeye başlar, dil ve düşünce ilişkisini sezinler, dilin gizemli dünyasını duyumsar. Bilmeceler, sayışmalar, maniler bir varlığın, olayın, kavramın adını vermeden kapalı biçimde çağrışımla birlikte özelliklerini belirterek bulunmasını sağlarken çocuğun sözcük dağarcığını da zenginleştirir.
Tekerlemelerin başka faydaları. Beynin gelişmesine katkıda bulunur. Unutkanlığı önler. Düzgün ve anlamlı konuşma için faydalıdır. Kendini ifade etmek için bizi geliştirir. Mesela çok bilinen tekerlemeler. Ben şimdi söylerken <laughs> eminim ki çok zorlanacağım. Gerçekten biraz yavaş söylemek istiyorum. O pick-up, bu pick-up, şu pick-up. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşe siceler. Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada su şişesi. Sen seni bilsen seni, bilsen seni, bilsen seni, sen seni bilmezsen patlatırlar enseni. Siz bizim Çekoslovakyalılaştırdıklarımızdan mısınız yoksa Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız? Bu mum umumumuzun mumu. Nankör nalbant nalları nallamalı mı, nallamamalı mı? Kapı gıcırdatanlardan mısınız, kıvılcım sıçratanlardan mısınız? El alem aladana aldı, aladanalandı da biz bir aladana alıp da aladanalanamadık. Üçüncü üç kağıtçı, üçe tek üçleşerek üç teker arabayla süzüm süzüm süzülen süzgeçleri süzdü. Hakkı haklının hakkını yemiş, haklı hakkıdan hakkını istemiş. Hakkı haklıya hakkını vermeyince haklı da hakkının hakkından gelmiş. Kelkit'te keklikler kesmike dadanmışlar. Kelkitliler de Kesmik'teki kekliklerin etine dadanmışlar. Kelkit'teki keklikler kesmeye dadanmayaydılar, Kelkitliler de Kesmik'teki kekliklerin etine dadanmazlardı. Be birader buraya bak. Başı bereli, burma bıyıklı, bastı bacak bayan berberiyle bizim Bedri Bey birlikte bir pirinci birinci buluşta birbirine dizip Bursa pazarına indi. Paşa tasıyla taşa taşa beş tas has üzüm hoşafı. Paşanın tasası taşanın maşası, pas tutmaz şaşılır makası. Yani bakın insan tek başınayken bile o kadar <laughs> eğleniyor ki. Yani bunu okurken bile çok zorlanıyorum. Gerçekten faydası yadsınamaz bu tekerlemelerin. Al bu takatukaları takatukacıya takatukalattırmaya götür. Eğer takatukaları takatukacıya takatukalatamazsa takatukaları takatukacıya takatukalattırmadan getir. Oo, çok fena. Üstü 3 taslı taç saplı 3 tunç tası çaldıran mı çabuk çıldırır yoksa iç içe 100 ton saç kaplı çanı kaldıran mı çabuk çıldırır? Vallahi bilmiyorum ama galiba ben çıldıracağım <laughs> biraz daha okursam.
Evet. En çok bilinen, en zor tekerlemelerden biri ise şu. Şu tarlaya bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya bir şinik kekere mekere ekmişler. Şu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan boz ala boz başlıklı pis porsuk. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan boz ala boz başlıklı pis porsuğa demiş ki: Ben bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan boz ala boz başlıklı pis porsuğum. Öteki tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan boz ala boz başlıklı pis porsuk da ben de bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan boz ala boz başlıklı pis porsuğum demiş. Sanırım bunu rahmetli Zeki Müren söylemişti. Hiç takılmadan birkaç saniye içerisinde. Dilin önemini burada daha çok görüyoruz. En çok bilinen tekerlemelerimizden birkaç tane, hatta sayışmacalardan birkaç tane söyleyerek sizleri tekerlemelerle uğurlayacağız. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Gel bizim hayata, hayat kapısı kitle, leyleğin başı bitle. Bir iki tombul tekir camdan bakar, başına takar hop hop altın top. Ya ya yağmur, teknede hamur, bahçede çamur. Ver Allah'ım ver, sicim gibi yağmur. Başlangıçta söylediğimiz sayışmaca dediğimiz tekerlemelere bir örnek daha. Portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Öğretmeni kandırdım, kandırdım. Çan çan çikolata, hani bize limonata. Limonata bitti, hanım kız gitti. Nereye gitti? İstanbul'a gitti. O iğne battı, canımı yaktı tombul kuş. Arabaya koş. Arabanın tekeri İstanbul'un şekeri. Hop hop altın top. Bundan başka oyun yok.